Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Paradox SP4000 alarm paneli ve Paradox alarm seti incelemesini yapacağız. Paradox alarm sistemlerinde basic model olan Paradox SP4000 alarm kontrol panelinin teknik özelliklerinden bahsedelim. Paradox SP4000 alarm kontrol paneli ile birlikte K636 LED tuş takımı geliyor arkadaşlar. Paradox SP4000 alarm kontrol panelinde yerleşik 4 zon girişi bulunuyor. Alarm kontrol paneli 4 zonlu. Fakat zon çiftleme özelliği sayesinde bu 4 bölge 8 bölgeye çıkartılabiliyor. Aynı zamanda alarm kontrol paneli üzerinde bir adet PGM çıkışı bulunuyor. Bu PGM çıkışını farklı senaryolar için programlayabiliyorsunuz. Panel kartı üzerinde 1.1 amper DC 12 volt güç kaynağı çıkışı bulunmakta. Panel üzerinde bulunan telefon hattı girişleri sayesinde 4 adet kullanıcı telefon numarası arattırılabiliyor. Yani 4 adet sabit ya da cep telefonu arattırılabiliyor. Ya da alarm izleme merkezine sabit telefon hattı üzerinden bağlantı kurulabiliyor. SP4000 alarm kontrol paneline 32 farklı kullanıcı tanımlanabiliyor. Alarm kontrol panelinde ev içi, ev dışı kurulum modu bulunmakta. Yani stay modu dediğimiz kurulum modu bulunmakta. SP4000 alarm panelinde StayD özelliği de bulunmakta arkadaşlar. Paradox SP4000 alarm kontrol paneline dilerseniz GSM modülü, IP kontrol modülü ya da ses ile kontrol modülü eklenebiliyor. Panel üzerinde sadece telefon hattı girişi var. Bu modülleri ilave olarak takabiliyorsunuz. Paradox SP4000 alarm seti aldığınızda size set içerisinde neler geliyor? Kameramızı yakın plana alıp ürünlerimizin kutu açılımını beraber yapalım. Paradox SP4000 alarm seti içerisinde bir adet SP4000 alarm kontrol paneli, bir adet K636 tuş takımı, PC128 P1 harici siren, bir adet hareket sensörü, panel besleme trafosu ve panel besleme aküsü çıkıyor.
Dilerseniz ihtiyacınıza göre kullanılacak pır dedektörü sayısını arttırabilir. Sisteme farklı özellikte manyetik kontak, duman dedektörü ya da ilave harici siren eklettirebilirsiniz. Kutularımızın açılımını yapıp daha detaylı olarak kutu içerisinden neler çıkıyor inceleyelim. Öncelikle Paradox yakın bir zamanda dış kutu değişikliğine gitti. Daha büyük bir kutu içerisinde geliyordu SP4000 alarm seti ya da SP4000 alarm paneli. Şu an daha kompakt bir kutu içerisinde, daha küçük bir kutu içerisinde. Setimizin kapağını açalım. Şu şekilde kutumuzu çıkartalım. Evet arkadaşlar, Paradox SP4000 alarm paneli ile birlikte beyaz metal bir kutu geliyor. Kutuyu bu şekilde açtığımızda kutu içerisinde 35 watt şebeke elektriği besleme trafosu geliyor. AC 220 volt AC 16 volt besleme trafosu, K636 LED keypad, şu şekilde modelini görüyorsunuz. Hemen standart kullandığı LED keypad K636 LED keypad sayesinde alarm sisteminin mevcut durumunu görebiliyorsunuz. Kurma, kapama ve programlama işlemleri bu tuş takımı üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Hemen tuş takımımızı kenara aldığımızda ana kontrol panelimizin bulunduğu kutu geliyor. Kutuyu açtığımızda kutu içerisinden bağlantı dirençleri, SP4000 alarm kontrol paneli kartı, akü bağlantı uçları, bir adet 476 pır dedektör ve pır dedektörü montaj ayağı çıkıyor. Kutu içerisinde panelin kısa programlama kılavuzu ve kullanıcı kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Paradox SP4000 setinde bu ürünlerin haricinde bizim kullandığımız SP4000 set ile birlikte Paradox PC128 P1 siren geliyor. Hemen sirenimizin kapağını açalım. Bu şekilde görmüş olduğunuz Paradox PC128 P1 harici sirenimiz. Bu harici sirenimizin 3 farklı renk seçeneği var. Mavi, turuncu ya da kırmızı. Sipariş verirken istediğiniz Bir renk varsa özellikle bunu belirtmeniz gerekiyor. Paradox PC128P1 harici siren tek piezo özelliğine sahip, içerisinde lityum pil bulunan bir harici siren. Ses gücü oldukça iyi. Paradox PC128P1 harici siren dış ortamda kullanılması için tasarlanmış. Siren üzerinde kapak ve yüzey montaj sabotajı mevcut. Sirenimizi kenara koyalım. Son olarak alarm setimizle birlikte bizim 12 volt 7 amper panel besleme aküsü çıkıyor. Bu besleme aküsü sayesinde alarm paneli elektrik kesintilerinde çalışmaya devam ediyor. Paradox SP4000 alarm seti özellikle ev kullanıcıları ve küçük işletmeler için uygun bir sistem. Güvenle evinizi ya da iş yerinizi Paradox SP4000 alarm sistemi ile koruma altına alabilirsiniz. Videomuzun başında da bahsettiğimiz gibi Paradox SP4000 alarm paneline eğer takılacağı noktada sabit telefon hattı yok ise GSM modülü, GPRS modülü ya da IP LAN modülü takılarak internet üzerinden ya da SIM kart ile kontrol edilebiliyor. Alarm durumunda arama yapabiliyor. Sistemin çalışmasından kısaca bahsedeceksek takılacağı noktada alarm kontrol panelini kurduk. Kontrol paneline K636 şifre cihazını taktık. Harici sirenimizi görünebilecek bir yere taktık. Devamında aküsünü ve trafosunu takıp sistemin bağlantısını yapıyoruz. Burada sistemin hareket sensörü ya da kapı kontağı takılacağı yere göre kaç adet kullanılacağı belirlenmelidir. Eğer ikinci kat ya da üçüncü kat bir giriş dairesinde oturuyorsanız bizim size tavsiyemiz kapıya bir adet manyetik kontak, koridoru görecek bir adet hareket sensörü yeterlidir. Ama zemin katta bahçe katı gibi giriş riski yüksek, birden fazla pencereye sahip, balkon kapısına sahip noktalarda sistemin hırsızların girebileceği olası noktalara göre tasarlanması gerekiyor arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Paradox SP4000 alarm kontrol paneli teknik özelliklerinden ve Paradox alarm setinden bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.